Ortaçağ, savaşların ve büyük orduların yüzyıllarıydı. Peki tarih boyunca bu çağın en büyük orduları hangileriydi? Bugün sizlere asker sayısı, disiplin ve stratejiyle tarihe damga vuran 10 dev ordudan bahsedeceğiz. 10. sıradadır Bizans İmparatorluğu'nun ordusu var. Strateji ve disiplinle ünlü bu ordu 100 binin üzerinde askerden oluşabiliyordu. Özellikle ağır zırhlı piyadeleri ve ünlü katapraklarıyla düşmanlarına korku salıyordu. 9. sıradadır Çin'in Song Hanedanlığı ordusu bulunuyor. 120 binin üzerinde askerle o dönemin en büyük kuşatma ve savunma operasyonlarını yürütmüşlerdir. Teknolojiyi okçuluk ve mancınıklarla birleştirerek benzersiz bir güç oluşturmuşlardır. 8. sıradadır Moğol ordusu var. 130 binin üzerinde hızlı atlı askerle dünyanın en hızlı ve ölümcül ordularından biriydi. Geniş alanlarda manevra kabiliyetleri ve psikolojik savaş teknikleriyle tanınırlar. 7. sıradadır Selçuklu ordusu yer alıyor. Yaklaşık 150 bin kişilik güçleriyle Orta Doğu ve Anadolu'da büyük savaşlara imza attılar. Özellikle atlı okçuları ve hızlı saldırı taktikleriyle düşmanlarını yendiler. 6. sıradadır İngiliz ordusu bulunuyor. 14. yüzyılda 160 binin üzerinde askerle, özellikle uzun yaycılarıyla Avrupa'da efsaneleştiler. Crécy ve Agincourt gibi savaşlarda tarih yazdılar. 5. sıradadır Osmanlı ordusu var. 200 bin yaklaşan sayılarıyla Orta Çağ'ın en büyük güçlerinden biri oldular. Yeniçeriler, topçu birlikleri ve disiplinli yapılarıyla rakiplerini ezici bir şekilde mağlup ettiler. 4. sıradayız. Fransa'nın ordusu geliyor. 18. yüzyıla kadar sürekli büyüyen bir güçtü. 250 bin kişilik askerleriyle Avrupa'da birçok savaşta üstünlük sağladılar. 3. sırada Rus ordusu bulunuyor. 300 binin üzerinde askerle Orta Çağ'ın en büyük kara güçlerinden biriydi. Özellikle soğuk iklimdeki dayanıklılıkları ve sayılarıyla düşmanlarına karşı avantaj sağladılar. İkinci sıradadır Ming Hanedanlığı ordusu yer alıyor. 400 binin üzerinde askerle büyük şehirleri ve sınırlarını koruyan devasa bir güçtü. Kuşatma ve savunma stratejileriyle efsaneleşti. Ve birinci sırada Moğol İmparatorluğu'nun birleşik ordusu var. 500 binin aşkın asker sayısıyla Orta Çağ'ın en büyük ordusuydu. Hız, strateji ve psikolojik savaşta rakipsizdiler. İşte Orta Çağ'ın en büyük 10 ordusu. Eğer tarihe ilginiz varsa kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorumlarda hangi ordunun sizin favoriniz olduğunu yazın.